Merhaba arkadaşlar. Işınlanmayı bulduk. Gösterir mi?
Evet.
1, 2, 3.
Elanas. Furkan Efe'ler nerede?
Abi Furkan nerede?
Allah. Dur. Abi bir dakika. Tamam.
Çabuk.
Yes. Hayır, burada da değiller.
Yoklar. Üst kat. İlk yatak odasına bakalım.
Bunlar şaka yapmıyorlar. Bunlar ışınlanmayı öğrenmişler.
Yatak odasına bakalım çabuk.
Bir dakika. Bir dakika.
Ben banyoya bakıyorum.
Dur. Banyo yok.
Yok. Yatak odasına balkonda olabilirler mi?
Yatak odası balkonda olabilirler. Yoklar. Bu
Çabuk koş. Senin odan kaldı.
Ana.
Buraya ışınlanmışsınız. Biliyordum. Ben biraz soğuk algınlığına yakalandım. Işınlanmaktan.
Hadi. Ne oldu?
Bir daha mı ışınlandın diyorsun?
Evet, bence bir daha ışınlanın.
Tamam.
Ya da ışınlanmayın ya.
Bir.
Üstü soğuk olmasın.
Hayır.
Ne?
1, 2, 3.
Aa, ışınlandılar yine.
Furkan falan yok. Koş, gene ışınlandı.
Nereye
Aşağıda olabilirler mi?
Bilmem.
Bakalım mı?
Aşağıya bakalım bence de. Kesin bu sefer üst kattakilerin hepsini doldurdular. Kesin aşağı indiler. Allah.
Yukarıdan ses mi geldi? Yoksa bana mı öyle geldi?
Bir bakalım.
Zaten o odada da yoktular. Hadi koş.
Dur dur dur.
Bu odada olamazlar.
Ve yoklardı. Tuvalete.
Tuvalet. Ondan da yoklar.
Yok. Ana.
Yatak odasındasınız. Evet.
<laughs> Allah. Ne oldu?
Elektrikler kesildi.
Herkes olduğu yer.